Bu başarının etkisi büyük oldu.
Meclis anayasa tasarısını kabul etti.
Tasarıdaki bir hüküm saltanatçıları hayli telaşlandırdı. Ama her vakti gelmiş düşünce gibi onu da durdurmak mümkün değildi artık.
Bu hüküm milleti padişahın kulu olmaktan çıkarıyor, devletin sahibi ve yurttaş yapıyordu.
Silahını konuşturan Ankara, Sevr'in bir daha görüşüleceği Londra konferansına çağrıldı. Böylece galipler Ankara'nın varlığını resmen kabul etmiş oldular.
Türk-Sovyet Dostluk Antlaşması imzalandı.
Silah ve mühimmat yardımı başladı.
Milli donanma birkaç küçük gemi ve büyükçe motordan ibaretti. Gözü pek denizciler bu küçük donanmayla ikmal görevini olağanüstü bir başarıyla yerine getireceklerdi.
Anadolu limanlarına getirilen malzemeyi kalıcı kadınlar yaz demeden, kış demeden yavrularını besleyen ağaç kuşlar gibi durmadan Ankara'ya taşımaya koyuldular.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına.
Bu mücadelenin her cephesi ayrı bir destan.
Anlatması zor.
İnanması güç.
Yunanlar Mart ayının sonunda bir daha taarruza geçtiler.
İnönü'de ikinci kez yenildiler.
İsmet Paşa'nın zaferi bildiren telgrafı önce Ankara'yı sonra Türkiye'yi ayağa kaldırdı. Yunanlar 5000 kayıp vermiş, büyük ganimet bırakmışlardı.
Yunan yenilgisini haber alan İngiliz Başbakanı çok öfkelendi.
Olamaz. Bana zafer sözü vermişlerdi. O kadar güvendiğim Yunan ordusu 3 ay içerisinde yoksul bir orduya ikinci kez yeniliyor. Olamaz. Bu çılgın Türkleri ezip bitirmek zorundayız. Yoksa uyruğumuz olan bütün Müslümanlar baş kaldıracaklar.
Yunan hükümeti yeniden harekete geçmek için büyük bir hazırlığa girişti.
Yunan tarihinin en büyük ordusunu kuruyoruz.
Yunan kralı da orduya şevk vermek için İzmir'e geldi.
Büyük törenlerle karşılandı.
Çok güçlenmiş olan Yunan ordusu 1921 Temmuz'unda Afyon ve Kütahya'ya doğru taarruza geçti.
Türk ordusu bu kez insanca 2 kat, silahça 4 kat üstün düşmanla boğuştu.
Aradaki farkı ordunun ustalığı ve kahramanlığı kapatıyordu.
Beşinci gün büyük bir talihsizlik oldu.
Dördüncü Tümen'in yiğit komutanı Yarbay Nazım Bey ve karargahı ateş altına gelmişlerdi.
Başak gibi biçilip toprağa düştüler.
Cephe bu noktada ayrılmıştı.
İsmet Paşa orduyu daha güvenli bir hatta çekti. Ama tutunmak çok güçleşmişti.
Orduya sızmış ajanlar, bozguncular, padişahçılar askeri kaçmaya teşvik ediyorlardı.
Ordu gitgide eriyordu.
Mustafa Kemal Paşa acı haberi Öğretmenler Kongresi'nde yapacağı konuşmayı hazırlarken aldı.
Haberi ağlayarak veren Yaveri Salih Bozok'a dedi ki:
Yarınki kongreye birkaç kadın öğretmen de katılacak. Bunu duyan bazı milletvekilleri karşı çıktılar. Şu zavallı kafaya bak. Bu çağ dışı, dünyaya kapalı, ilkel kafalar yüzünden bugün bu haldeyiz. Başka yolu yok. Kendimizi yenilemek, ilerlemek, günümüz uygarlığına ayak uydurmak, bunu sağlamak için de bu donup kalmış kafayı değiştirmek zorundayız. Yoksa bugün kurtulsak bile yarın yine ayaklar altında kalırız. Kurbanlık koça döneriz, yem oluruz. Yine rahat rahat sömürürler. Bugün yaptıramadıklarını ileride yine yaptırmaya çalışırlar. Uğrunda birçok çocuğumuz gibi sevgili Nazım'ın da canını verdiği bu milli mücadele, bu ebedi kurtuluş çabası boşa gitmiş bir gayret olur.
İsmet Paşa'ya da şöyle dedi.
Askerliğin gereğini yapalım. Orduyu Sakarya denizine kadar çekebilirsin.
Emredersiniz paşam.
Alem kurban benim yurduma. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Kaçaklar yüzünden yarı yarıya erimiş ordu geri çekilmeye başladı.
Develer, kadanalar, kanılar, arabalar, yırtık çuvallar, denkler, kırık toplar, tüfekler, ağzı köpüklü atlar, yaralılar, sakatlar, velhasıl Gazi ordu içi kan ağlayarak geri çekiliyordu göç kollarıyla birlikte.
Orduyu hızla takviye etmek ve savaş boyunca neye ihtiyacı varsa Başlamak gerekiyordu.
Nasıl başarılar yaptı bu?
Para yoktu.
Zaman da yoktu.
Ama Mustafa Kemal Paşa vardı.
Meclis milleti bu çıkmazdan kurtarması için dehasına güvendiği Mustafa Kemal Paşa'yı başkomutanlığa getirdi.
Başkomutan söz verdi.
Düşmanı yurdun bağrında boğacağız.
Ve ard arda 10 emir yayınladı.
Halktan parası sonradan ödenmek üzere orduya yarar nesi varsa %40'ını istedi.
Oo!
Ne yaptı millet?
Başkomutana güveniyor. Ne istediyse hepsini yoksul ordunun ayağına serdi.
Eli silah tutan kim varsa genç ihtiyar istiklal ve namus bayrağının altına koştu.
İlk kez kılıçlar oldu süvarilerimizin.
Mızrak niyetine sopalarla dövüşmüşlerdi bugüne kadar.
Başkomutan Mustafa Kemal Paşa cepheye hareket etmeden önce Ankara'daki subay talimgahını ziyaret etti. Yeni mezun olan gencecik subaylara şöyle seslendi.
Toprağına bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay.
Çocuklarım, bu tarihgaha henüz harbiye diyemiyoruz. Çünkü çok eksiğimiz var. Ama ben sizlere hakkınız olan adınızla hitap edeceğim. Harbiyeler, savaş ve yenilgi acıları içinde büyüdünüz. İşgal altındaki okullarınızdan evlerinizden kaçtınız. Milletinizin kurtuluş mücadelesine katılmak için bin bir zorluk içinde Ankara'ya geldiniz. Burada yorucu bir eğitimden geçtiniz. Ne çocukluğunuzu bildiniz, ne gençliğinizde yaşadınız. Birkaç gün sonra da çok sert bir savaşa katılacak, gerekirse canınızı feda edeceksiniz. Bilinçli gelecek nesiller bu fedakarlıklar sayesinde medeni alemde eşit haklara sahip bir milletin fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür çocukları olarak yaşayacaklar. Size söz veriyorum.
Yıldırımlar yağar, yıkıldı atlayız. Yıldırımlar yağar, yıkıldı atlayız. Tufanları gösteren bizlerin yarıyız. Tufanları gösteren bizlerin yarıyız. Kandan eyvallah.